Evet, herkese tekrar merhaba. Bir iki haftadır yaklaşık bir video çekemiyorduk yoğunluktan dolayı. Bu videoda BIST yüze bakacağız tekrar ve birkaç tane hisse var, onlara bakacağız. Bunları yatırım tavsiyesi olmadan e, analizlerini yapacağız. Ona göre herkes e, pozisyonunu bize göre değil de kendi e, düşüncelerine göre, fikirlerine göre alsın. Şimdi ondan önce her zaman değindiğimiz gibi sıfırdan teknik analiz eğitim kursumuz var. Biz bu analizleri teknik analizle yapıyoruz. Siz de bu şekilde analiz yapmak istiyorsanız e, kursumuz var. Detaylı bilgiye videoların açıklama bölümünden ulaşabilirsiniz. Ayrıca e, Facebook'ta da Para ve Borsa Dili e, ismiyle bana ulaşabilirsiniz. Twitter'da aynı şekilde. Şimdi hemen ilk önce X U yüz ile başlayacağız. X U yüz için daha önce ne demiştik? Bayağıdır video çekemiyorduk bir iki haftalık. Ee, tekrar şöyle kısaca bir üstünden geçelim. Şurada bir trend çizmiştik. Bakın şurada üç tepe diye. İkili tepe mi olacak diye e, analiz yapmıştık şurada. Olmadı, geri yükseldi. Fakat burada bir üçlü tepe yaptı. Nitekim e, sıfır, bir, iki, üç e, dalgasını yapıp aşağı doğru sert düştü. Bunun altına düşmesi durumunda bakın burada bin üç yüzlere kadar, şunu biraz büyüteyim, düşebileceğini zaten söylemiştik. Hatta e, daha da abartıp bin iki yüzlere kadar, yani eski e, tabirle yüz yirmi binlere kadar bir düşüş olabileceğini söylemiştik. E, şuraya kadar geldi. Burası kaç? bin iki yüz elli dokuzlara kadar gelip yukarıya doğru bir e, düşüş tepkisi verdi. Daha sonra ne yaptı? Daha sonra şöyle e, biraz yükseldi, düştü, yataya bağladı biraz. Fakat şöyle baktığımızda şurada üçlü tepe yapmıştı ya, burada da sanki bir e, obo yapıyormuş gibi e, bir durumu var. Obolar normalde tepede olur. Şöyle gördüğünüz gibi buna benzer tepelerde olur. Ya bu da çok da dip sayılmaz e, ama belirli bir düşüş oldu. Şunu da şöyle çekersek geçmişten gelen sağlam bir destek burası da. Bunu da şimdi söylemiş olalım. Burası da sağlam bir yer olduğu için bunun üstüne tekrar attı. Şu an üstünde mi? Evet, fakat e, dört saatlikte baktığımızda şurada bir e, obo benzeri bir hareket var X U yüzde. Bu da hala e, BIST yüz için tehlikenin devam ettiğini gösteriyor bize. Peki bu tehlike ne zaman biter? Nasıl biter? Burada başka bir formasyon. Yani burası eğer obo değil de farklı bir formasyon oluşursa burada, o zaman diyeceğiz ki tamam, tehlike geçti artık, buralar dip yaptı. Fakat şu, şu an şuraya baktığımızda X U yüz için herhangi bir dip e, emaresi gözükmüyor. Onun için gene e, dikkatli olun. Ben daha önce de söylemiştim size, şu tepelerden ben şahsen elimdeki malları çıkarmıştım ve hiç almamıştım. Şu anda da hala E, elimde herhangi bir hisse yok. Zaten olsa da zaten isim vermiyorum size. E, bu şekilde siz de dikkatli olun. Şimdi hisselerimize geçecek olursak e, en son birkaç tane hisse yapmıştık. Şöyle şuradaki listemizden nereye kadar gelmiştik? Bizime kadar, şuralara kadar gelmiştik. Şimdi şişeden devam edelim. Şişe günlük grafiğimizi açalım. Şunu da kaldırayım şöyle. Şimdi şişede günlük grafiği açtığımızda şurada bir çanağımız vardı. Buranın üstünde kalışlar hisseyi e, şu çanak hedefine götürecek demiştik. Fakat kalmadı. Şu an e, hatta şurayı alalım. Çok da abartmayalım. Şu şekilde hala çanak hedefimiz var. E, hala geçerli çünkü biz bunlara e, orta ve uzun vade bakmıştık. E, aşağı düştü. Sonra yukarı sert tepki verdi. Şu an yedi on dörtten bahsetmiştik. Daha önce videoları izleyen arkadaşlar varsa onlar şişe için yedi on dördün e, önemini zaten biliyorlar. Biz söylemiştik. Burada şu an gene e, yedi on dördün üstünde yedi yirmi ikilerde. Burada kalışlar hisseyi tekrar e, yukarı taşıyabilir. Fakat altına düşerse e, bu düşüş e, şu formasyonu artık bir şekilde bitirecektir. Çünkü kaç defadır üstüne atıyor. Şurayı kesiyor. Sağdan soldan, üstten aşağıdan daha doğrusu kesiyor. Herhangi net bir, yani kararsız bir hareketi var şu an şişenin. Ne yukarı ne aşağı gidemiyor. E, stop olunacak seviye gene yedi on dörttür. Onun altında hisse, hissede kalınmaz. Fakat onun üstünde düşünen arkadaşlar hani buradan e, alın satın demiyorum. Ben de şahsen yok. E, düşünecek olan arkadaşlar için hani bir nevi bir e, bilgi olsun diye söylüyorum. E, mesela buradan alıp stopunuzu yedi on dördün altına koyabilirsiniz yukarıya gitmesi için. Ama stop kullanmak şartıyla stopunuzu mutlaka kullanın eğer alacaksanız. Alın demiyorum. E, şahsen ben de almadım. E, alır mıyım almaz mıyım e, onu da söylemem ama e, olur da siz düşünüyorsanız bu seviyelere dikkat edin şişede. Burada kalışlar hisseyi dediğim gibi şu çanak hedefi hala geçerli, on liralara kadar götürecektir. Orta ve uzun vade diyoruz. Ee, birkaç ay önce analiz yaptık. Bu zaten birkaç haftalık, işte birkaç aylık analiz değil, orta ve uzun vade. Ee, şöyle bir yıla kadar, bir yıldan daha fazla e, fiyat hareketleri için konuşuyoruz. Şimdi devam edelim. Şişede böyle. Hatta şöyle şişede bir de kısa vade bakalım.
Şöyle bir saatlik grafiği açalım. Aynı şekilde burada sanki tepelere devam ediyor. Hani bunlar tepe, gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört tepe, yani herhangi bir dip oluşumu gözükmüyor şişede. Kısa vade için baktığımızda dediğim seviyeler kısa vade için de geçerli. Şimdi Akfen gayrimenkul. Bunu da takibimize almıştık bir ara. Bu düşüş olmadan önce. Çünkü güzel hareketi vardı. Fakat şöyle söyleyeyim ben size, şöyle teknik olarak, olarak konuşursak ki bizim işimiz bu. Şöyle bir üçgenimiz vardı. Hatta şöyle miydi? Evet. Bunda da şöyle bir şey söylemiştik. Bakın şu şekilde. Şu üçgenin hedefi normalde orta ve uzun vade. Gene de onu belirtelim. Şurası olmalıydı. Fakat beşinci dalgasını yaptıktan sonra aşağı doğru yavaş yavaş süzüldü. Bu formasyonlarda şöyle bir şey var. E, yukarı kırar gibi yapar, sonra daha sonra aşağı kırar. Aşağı kırdıktan sonra bir miktar geldikten sonra yukarı yönünü çevirip sert bir şekilde yukarıya çıkabiliyor. Ha öyle olacak demiyorum fakat e, bu formasyonlar ben normalde sevdiğim formasyonlar. beşinci dalgalar hani bayağı gider ama bunun beşinci dalgası kısa oldu çok. E, buradan yukarı e, dönüp şuranın üstüne atarsa, tekrar dört doksanların üstüne atarsa e, yukarıya doğru daha da gidebilir. Akfen gayrimenkul bu şekilde. E, günlük grafikte baktığımızda görüntü bu. Şimdi de otuz dakikalıkta baktığımızda şöyle. Şurada ikili üçlü dip benzeri bir hareket var. Zaten onda bakın bir, iki, üç defa şuraya gelmiş, kaç? üç ellilere gelmiş. Oradan yukarıya doğru sert bir şekilde yükselmiş. Peki yukarı gitmesi için kısa vadede şöyle baktığımızda şöyle düşenlerimiz var. Evet, gördüğünüz gibi zaten buraya gelmiş. Buradan sonra üstüne atmış fakat tutunamayıp tekrar düşmüş. Tekrar yükseliş için şu çizginin üstüne atması lazım. Yani önümüzdeki günler için e, kaç diyelim, dört liraların üstüne atması lazım. dört liranın üstüne atarsa e, dört kırk sekizlere kadar kısa vadede bir yükseliş görebiliriz. Fakat orta ve uzun vade e, için e, şöyle söyleyelim. Bir yükseliş trendinin başlaması için dört seksen yedilerin üstüne atması lazım Akfen gayrimenkulün.
Şimdi devam edelim. Yayla. Buna da bakalım. Açılmışken kısa vade. Bakın gördüğünüz gibi bunlar tepe. Yani bunlar e, bir hisse için mal dağıtma yerleri. Şöyle günlükte de açalım. Şöyle baktığımızda bakın burada bir çanak var. Bakın bu çanak tamamlanmış, e, aşağı doğru düşmüş. Burada ne yapabilir? Burada şöyle baktığımızda yaylaya şu çanağa bir kulp yapabilir. O da e, yeterince düşmüş artık buralardan eğer kulp yapacaksa buralardan yükselişe geçip e, beş yirmi altıyı kır, kırması lazım. Tabi kulp yapacaksa orayı kıracaktır ama kulp yapmazsa aşağı doğru düşmeye devam edecektir. Nerelere kadar? Belki bir liralar kadar e, düşer mi? Düşer. Yani bu çanağın tekrar dibine kadar veyahut e, biraz düşüp buralarda artık başka bir formasyon oluşturup yukarıya gidecekse öyle gidecektir. Fakat şu an şu, şuraya baktığımızda burada üç tane tepe var. E, bu üç tepeden sonra belki biraz daha düşüş, düşer. Zaten gördüğünüz gibi aşağı doğru düşmeye devam ediyor. E, şurası üç kırk bir önemli bir seviye. Orayı kırmış aşağı doğru bugün yanılmıyorsam. Evet, bugün altına sarkmış. Yani bu hissede açıkçası e, beş yirmi altıların üstüne tekrar atmazsa bu hissede durulmaz. Aşağı düş, doğru düşmeye devam edebilir diyelim. Şimdi bir de kısa vade bakalım. Kısa vadede çok değişik bir hareket görünmüyor. Aynı şekilde tepeler oluşmaya devam ediyor. Düşüşlerin tepkisi tabii ki oluyor. Sert düşüşlerin tepkisi sert olabiliyor gördüğünüz gibi şu şekilde. Şu an tekrar bir düşmüş üç kırk birin altında herhangi yukarı dönüş emaresi görünmüyor, görünmüyor yayla da. Devam edelim. Sıradaki hissemiz neymiş? Vakfen gayrimenkul. Saatlik grafikte açalım bunu da. Bakın gördüğünüz gibi bunlar hep tepe. Yani tepe yapmış. Şöyle günlükte bakalım daha net görürüz. Bakın bu tepeler zaten birbirine benziyor. Bu da çanağını tamamladıktan sonra gördüğünüz gibi düşmüş. Şurada çanağı tamamlamış, üstüne atmış. Pardon şurayı, şuradan bahsedelim. Şurada çanağa gelmiş, oradan satış yemiş. Bu da kulp yapar mı? Gidişata göre burada yapacaksa da artık buralarda yapması lazım. Şu dip yani iki yetmiş birin üstünde şurada bir kulp yapması lazım. Kulp yapacaksa. Ha, yapmazsa bu, e, aşağı doğru düşmeye devam edecektir. E, Destek olarak iki yirmi yedi var şu an iki seksen beşin altında. Onun altında da artık kaç diyelim bir yetmiş dörtler ve daha sonra dip olan bir dip olan bir nokta sıfır bir T L Vakfen gayrimenkulde gözüküyor. Ha, orta ve uzun vade düşünüyorum ben. İşte e, dört yirmi altının üstüne atmasını bekleyeceğim. Daha sonra alacağım diye düşünen arkadaşlar da varsa onlar için de şunu söylemiş olalım. Bakın şurada şu çanak hedefi olur da e, dört yirmi altının üstüne atarsa, tabii ki bu hedefe gitmesi için yani kaç, şöyle ortalama diyelim her zamanki gibi yedi elli altı. yedi elli altıya gitmesi için dört yirmi altının üstüne atması lazım ve üstünde kalıcılık sağlaması lazım. Ee, eğer orta ve uzun vade ben düşünüyorum, bu hisseyi takip ediyorum, İşte ileride iyi yerlere geleceğini düşünüyorum diyorsanız e, alış için e, bana göre dört yirmi altı beklenmeli. Yatırım tavsiyesi olmadan söyleyelim. dört yirmi altı üstünde atıp eğer kalıcılık sağlarsa da yedi elli altılara e, gideceğini düşünüyorum. E, tabii şartımız dört yirmi altının üstünde atıp ve orada kalması. Devam edelim. Doğtaş Kelebek. Şimdi kaldıralım. Aynı şekilde günlük grafiğimiz. Şunu şöyle çizelim. Şurada bir formasyon var. Evet, şuraya gelmiş, satış yemiş. Şöyle baktığımızda şurada yükselen bir e, takoz diyelim. sıfır, bir, iki, üç, dört, beşinci dalgasını yapamamış. Yapamadan şöyle gördüğünüz gibi bu da aynı şekilde şu an tepeler yapmış. Burada ikili tepe var. İkili tepe hedefine gelmiş. Daha sonra tepeler yapmaya devam ediyor. Bu da hoş görünmüyor açıkçası. E, bunda da destek olarak ne diyelim? Şurası iki yirmi altı var. iki yirmi altı bakın daha önceki tepeymiş. iki yirmi altı aşağı kırılırsa hadi şurası için de söyleyelim. Ee, en son en son bir doksan üçten sonra kesinlikle stop olunmalı. Eğer varsa elinizde, ki burada hiç, hiç hoş bir görüntü yok. Herhangi bir yukarı dönüş emaresi gözükmüyor Doğtaş Kelebek'te. Ee, aynı şekilde varsa elinizde stop noktaları söylediğimiz e, yerler. Şimdi İşfin. Zalım İşfin. İşfin'de de güzel bir formasyon vardı fakat e, yukarı bakın attıktan sonra düştü maalesef. Şöyle bakalım. Neresiydi o? Yanlış mı bakıyoruz? Hayır. Hatta şöyle bir hareket vardı.
Bu işte bir yanlışlık var. Şöyle bir hareketi vardı. Bakın şurayı kırdıktan sonra gider demiştik. Orayı kırmadı. Kaçtı? İşte dört elli dokuz, dört altmışlar. Burayı kıramadı. Aşağı doğru düştü. Şu an e, üç on iki desteğinin de altında artık, yani nereye kadar düşer? İşvinde de iki liralar kadar düşme ihtimali olabilir teknik olarak. E, orası artık dip, yani onun altına artık düşmesin diyeyim. İşvin için söyleyecek pek bir şey yok. Ha, yükseliş için şöyle söyleyelim. dört altmışın üstünü beklemek lazım. dört altmışın üstünü atarsa hatta kaç diyelim ona, dört altmış sekiz, dört yetmiş ortalama. Buranın üstünde atmadığı sürece İşvin aşağı doğru düşmeye devam edebilir. Bu şekilde söylemiş olalım. Tire. Tire'de de aynı şekilde güzelce şöyle bir formasyonu vardı. Yükselen bir üçgen diyelim, takoz diyelim. Fakat burası üstü kırılamadı. Aşağı doğru şu an kırıldı. Düşmeye devam ediyor bu da. Bu formasyon hedefi neresidir? Şöyle bakalım düşüş için. Yani bu da ortalama şu eski şu dibi olan iki seksen sekizler, hatta iki kırk yedilere kadar bir düşüş görülebilir. Şu formasyonun hedefi e, burasıdır. E, elinizde var mı yok mu bilmem. O da aynı şekilde şöyle baktığımızda tepeleri nasıl üçlü tepe, hatta bir obo e, yaptığını görebiliyoruz. Obonun hedefi de yaklaşık şuralar olması lazım. Oraya geldikten sonra bir tepki vermiş, tekrar aşağı doğru sürü-, süzülüyor. E, bunda da hiçbir hoş bir görüntü yok şu an. Devam edelim. Avod. Avot'ta da şöyle baktığımızda bayağıdır şöyle sürünüyordu yerlerde. Yerlerde dediğim şurada yükseldikten sonra aşağı düştü. Şurayı söyleyelim. Şurada bir, bakın burada bir yükselen var. Buraya kadar gelmiş. Şu an destekte. E, bu destek eğer kırılırsa, yani altı on dokuzlar, altı on beşler, hatta altı, aynen altı on beşler, şöyle atayım şunu şöyle şuraya. Evet, altı yirmi beşler diyelim. Avod altı yirmi beş kırılırsa o da aşağı doğru daha da düşecektir. altı yirmi beş üstünde kalıcılık e, sağlarsa tekrar yönünü yukarıya çevirip bir miktar yükselecektir. E, fakat bunda da pek hoş bir görüntü yok. Şu an tam destekte altı yirmi beş kırılmaması lazım. altı yirmi beş kırılırsa dediğim gibi bu hisse içinde e, tehlike çanları çalacaktır ve da, tehlike büyüyecektir diyelim.
Bir sonraki hissemiz Arçelik. Arçelik'te de güzel bir yükseliş oldu. Şöyle baktığımızda şu an şöyle bir yükselenimiz varmış. Bu satıştan o da nasibini tabii ki almıştı. Şöyle kaçlara kadar, yirmi sekiz otuz ikilere kadar düşmüştü. Tekrar yukarı bir tepki verip eski tepesine gitti. Tekrar düştü. Şu an buranın üstünde önümüzdeki hafta için diyelim bunu veya haftalar için önemli olacak seviye. Şöyle siz de görün. Şurası yirmi dokuz kırk sekiz. yirmi dokuz kırk sekiz kırıldıktan sonra ben de yok şahsen bu hisse. Eğer bende olsaydı yirmi dokuz kırk sekizden sonra aşağısında yani bu hissede durmazdım. Devam edelim. Emlak konut. Emlak konutta da aynı şekilde bir yükseliş vardı. Pardon. Şöyle yükselen bir trend içindeydi. O da kırıldı. Şu an e, altında. O da aşağı doğru. Tabii bir düşüşten sonra, sert düşüşten sonra bir tepki verdi ama şu an gene e, düşüşe geçti. Burada da bir yetmiş yedi önemli. bir yetmiş yedi aşağı kırılırsa, bakın şu an altında hatta, e, tekrar aşağılara doğru yani bir altmış üçlere kadar bir düşüş görebiliriz kısa vadede. Ve emlak konut içinde e, pek hoş bir görüntü yok şimdilik. E, söyleyeceklerim bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.